Yatırımcıların gözü kulağı altında. iki bin yirmi üç yılında en fazla getiri sağlayan yatırım araçlarından olan iki bin yirmi dörtte de hızlı giriş yapan altında fiyatlar dengelenme arayışında. iki bin yüz kırk sekiz dolara kadar çıkan ons altın iki bin otuz beş dolara geriledi. bin dokuz yüz seksen üç liraya kadar çıkan gram altınsa bin dokuz yüz altmış lirada.
Piyasalarda iki bin yirmi üç altının yılı oldu. Yatırım araçları içinde en fazla kazanç sağlayan ürünlerin başında gelen altın, iki bin yirmi üç performansının ardından bu yıla da hızlı giriş yaptı. Büyük merkez bankalarının faiz indirimlerine başlayacağına ilişkin haber akışlarıyla tırmanan altın fiyatları yerini dengelemeye bıraktı. Altın fiyatlarında pusula A B D Merkez Bankası. Fed cephesinden gelen haber akışları fiyatlamalar üzerinde belirleyici oluyor. Yılı yüzde on bir yükselişle tamamlayan ve iki bin yüz kırk sekiz dolarla rekor seviyeyi gören ons altın iki bin kırk doların üzerinde işlem görüyor.
Yılın ikinci yarısı artık küçük küçük faiz indirimleri başlayacak küresel tarafta Fed'in önderliğinde ve bu iki bin yirmi beşte daha da hızlanacak. Ee, sonra bir yerde denge bulacak. Bu sırada da bunun fiyatlaması hem tahvili hem işte hisse senetleri hem, e, altın tarafını bence önemli yerlere götürecek.
İçeride gram altında ise ons altının yanı sıra kurdaki hareketlilik de belirleyici oluyor.
E, gram tarafı bu sene biraz, e, kur kaynaklı, e, performans olarak geride kalabilir. Enflasyonun altında bir kur yükselişi görebiliriz. Neden? Mevduat faizleri, para politikası uygulamaları nedeniyle. Gram tarafı onstaki getiriye kıyasla bir miktar bence geride kalabilir. Ee, burada önerim, e, altın fonları ya da doğrudan, e, dövizle, e, parite üstünden, ons altın üstünden yatırım yapılması şeklinde.